Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Kandiller, hayırlı kandiller, kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya teşriflerini burada kutlayacağız. Ve bu akşam yine Türkiye'de bir ilki gerçekleştireceğiz. Birçok misafirimize dağıtılan Yasin-i Şerifler var. Bu Yasin-i Şerifleri de hem elinizden hem Dünya Birincisi Hafız Selman Okumuş hocamızın ağzından ve hem de Barkovizyon'a yansıyan görüntüsüyle takip edeceksiniz. Neden? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yasin suresi için Kur'an-ı Kerim'in kalbidir buyurmuş ve onun çokça okunmasını tavsiye etmiş. Bu gecede ona verilecek en güzel hediyelerden biri onun bu tavsiyesini uygulamak olacak. Çokça okuyacağız. Salondaki herkes hocamız eşliğinde, duvarda yansıyan barkovizyon eşliğinde Yasin-i Şerif okuyacağız.
والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen ma unzira âbâ.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ummi.
Efendimiz, rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e tazimen, hürmeten ayağa kalktık. Çocuklar, anneler, babalar, huffaz-ı kiram, İzmir'de, ALİAĞA'da ellerini sana yüce makamını açtık. Ya Rabbi yerlerimize oturmadan hepimizi affettiğin, bağışladığın kullardan eyle.
أقم الصلاة. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا مبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Bu akşam tüm Yasin'i baştan sona beraber okuduk. Ne olur sizler olduğunuz yerde ben istirham ediyorum. Bir iki daha gerçekleştirelim. Eğer başkanımız da kabul buyurursa sahneyi buyursun. Bu şehrin emaneti burada bizlerle beraber kapanışı yapalım. Fatiha'mızı buradan okuyalım ama alkışlarımızla başkanımızı davet edelim. Buyurun başkanım. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim.
Sayın Başkanımıza ve tüm ekibine çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir güzel geceyi tertip ettikleri için. Ve son olarak hep söylediğimiz bir şey var. Efendimiz'e ithafen, efendim sen hala 40 yaşındasın ve sen hala ümmetinin başındasın. Geceniz hayra kalsın efendim. Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Allah emek verenlerden razı olsun. Amin. Teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah. İsminiz? Müslüm. Alemlerin Sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya teşrifinin mevlidini merasimle kutlamak gerçekten ayrıcalıkların en büyüğüdür. Buna vesile olan İzmir Aliağa Belediye Başkanımız Sayın Serkan Acar'a, başkan yardımcılarına, danışmanlarına, tüm ekibe günlerce hazırlık yapılmış. Resimler, çekimler, sahneler, koltuklar, içerinin havası, içerisinin mentolü, parfümü, kokusu, ikramı, kitapları, mikrofonları ne sayayım? Hele 4 yaşından, 3 yaşından tutun 40 yaşına kadar hafızlar. Her biri bir bölgeden gelmiş. Bir tanesi de ta Mısır'dan buraya kadar gelmiş. Daha önce Güney Afrika'dan gelmişti Abdurrahman Sadiyen üstadımız. Ondan sonra yine dünya birincisi İran'dan Ahmet Ebu'l-Kasimi gelmişti. Şimdi yine dünya birincilikleri olan bu sefer de Mısır'dan gelen bir hafız. Yani gerçekten müstesna bir olay. Dünya birincisi Hafız Ahmet Sarıkaya'yı herkesin önünde, halk jürisinin önünde, Ali Ağaların ve tüm İzmir'den, tüm bölgelerden gelen insanların önünde imtihan ettik. Kur'an-ı Kerim'in ne kadar mucizevi bir eser olduğunu, baştan sona ezberlemenin ve sorulduğu yerden hiç beklemeden okunabilmenin ne kadar mucizevi bir şey olduğunu hep beraber gördük. Ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek Rabbimize aciz kalırız. Onun için Kur'an'ı bize hediye eden, Kur'an'ı bizlere armağan eden, bizlere kadar taşıyan, Gece gündüz onu okumaktan zevk alan bir peygamberin ümmeti isek, işte biz Kur'an'ı öğrenme zamanındayız. Kur'an'ı okuma bahanesindeyiz. Onun için bugün Elifba kitapları dağıtıldı. Ya İzmir Aliağa'da hep böyle alışılagelmişlerin hep dışında olan şeyler oluyor. Yani bunun bizim anlatmamıza gerek yok. Bizi şu an dinleyenler bir defa İzmir Aliağa'nın programına gelsinler. Aliağa'daki güler yüzü, muhabbeti, sevgiyi, ikramı, paylaşımı, renk, dil, ırk, meşrep, bölge ayırmaksızın insanları nasıl kucakladıklarını görseler, biz gördük, şaşırdık. Bu üçüncü, dördüncü şaşırışımız ve memnuniyetle geliyoruz. Yine memnun bir şekilde ayrılıyoruz. Allah bu hizmetleri yapanlardan razı olsun diyoruz. Başkan ve ekibini tebrik ediyoruz. هذه أول مرة في ALİAĞA İzmir.
لا، أنا جيت إزمير مرتين دلوقتي، دي تاني مرة.
İzmir'de daha önce iki defa bulunmuştum. كيف البرنامج هم يقولون.
ما شاء الله، ممتاز، برنامج ممتاز وترتيب جيد جدا.
Yani bütün organizasyon, her şey gerçekten muhteşemdi diyor.
Allah'ım razı olsun. Tabii ben İzmir'e 3 saatlik mesafede bulunan Denizli şehrindeyim. Yani, tabii yani ben Denizli doğumluyum. Şu anda İstanbul Mimar Sinan Camii'nde vazifeliyim ama ben Denizli'de dünyaya gelmişim. Tabii haliyle benim kendi dünyaya geldiğim memleketime yakın toprakta bulunmak, hem de Mevlid Kandili vesilesiyle alemlere rahmet olarak gönderilen ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn buyurulan Peygamber Efendimizin kutlu doğumu vesilesiyle burada bulunmak ve bu coşkuyu, bu heyecanı ve böylesine seçkin bir ekiple birlikte bu programda olmak gerçekten bana çok çok büyük haz verdi. Onlar aslında bizim şahsımızı değil, şahsımızın taşıdığı Kur'an'ı alkışladılar. Yoksa bizi niye alkışlayacaklar? Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Herkes buraya vaktini ayırıp koşup geldi. Allah her adımlarına hac umre sevabı yazsın. Ufak tefek kusurlarını silsin inşallah.